Her kafadan bir ses çıkıyor, herkes birbiriyle kavga ediyor deniyor. Hayır, aslında bunun tam karşılığı Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor. Resmi rakamlara bakmayın, kat be kat fazla yurttaşımız toprak altında kaldı. Ondan çok daha fazlası toprak üstünde acı üstüne acı çekiyor. Şüphesiz istifa Cumhur İttifakı'na yakışmayacak kadar onurlu bir davranıştır. Bu nedenle kimse ne bir utanç ne bir istifa bekliyor. Toplumu kutuplaştırmasınlar yeter. Ama hala ayrıştırıyorlar, bölüyorlar, ölenlerin üzerinde tepinerek yurttaşı tehdit ediyorlar. Ölen öldü, kimisi ortada bırakıldı. Geri kalanın da akıl sağlığını yitirmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Erdoğan'ın öfke dolu bakışları, A K P'lilerin deprem bölgesinde gülerek poz vermeleri ve P R çalışmaları unutulacak cinsten değil. Tıpkı küçük ortakları M H P'nin lideri Devlet Bahçeli'nin sözleri gibi. Ne diyor Devlet Bahçeli? Ahbap çavuş ilişkisiyle yardım toplanması devletin inandırıcılığını gölgeler. Hatay'ın Antakya ilçesinde baraj patladığını iddia edip servis ederek korku ve paniğe neden olanlar afet bölgesinde neyin peşindedir? Çıkan nefret sözleri değil aslında, ağzındaki bakladır. Bahçeli devam ediyor ve soruyor. Böyle bir muhterislik kimin haddinedir? Türkiye güçlüdür. Her müşkülatın üstesinden gelmesi mümkündür. Yardımların AFAD aracılığıyla yapılması en sağlıklı yoldur. Beklentimiz budur. Felaket günlerini ballandıra ballandıra göstermek bize göre kesinlikle iyi niyetten yoksundur. Birilerinin çıkıp şöhret peşine düşmesi tam anlamıyla erdemsizliktir. Tehdit ediyor. Hele bir enkazı kaldıralım diyor. Hesaplaşacağımız vakit de gelecektir. Devletin yapamadığı ne vardı da ahbapçılar ve babalacılar akbaba gibi kanat çırpmaktadır. Bu sahtekarların televizyonlarda artık yer almaması gerekir. Bahçeli hınçla itiraf ediyor aslında. Tıpkı Erdoğan gibi, tıpkı çamur medyaları gibi. Gerçeklerse ne yazık ki büyük çıplaklığı, çarpıklığı ve karanlığı ile gözümüzün önünde duruyor. Devletin sözde kurumlarının ve aparatlarının yapamadıklarını bir kenara bırakalım, yaptıkları saymakla bitmez. Mesela yardım gelmedi diyerek gerçekleri dile getiren sağlık emekçisine tutanak tuttular, interneti kapattılar. Giden yardımların üzerlerine kendi parti amblemlerini yapıştırdılar. Muhalif belediyelerin yardımlarını engellemekle kalmadılar, üzerlerine çöktüler. Televizyonlarda halkın öz kaynakları ile müteahhitlerine, yandaşlarına, hırsız sermaye gruplarına şov yaptırdılar.
Ağızlarında tek bir laf var. Devletimizi aciz gösteremezsiniz. Doğru. Ama sadece aciz gösteremeyiz. Çünkü içini boşalttığınız devletiniz sadece aciz değil, çok daha fazlasıdır. İmar affı çıkardılar. Yandaş, liyakatsiz müteahhite insan canı emanet ettiler. Ne denetlediler ne afet planı yaptılar. Yardıma koşmadılar. İnsanımızı donarak öldürdüler. Şimdi ise ne hırslarında ne hırsızlarında suç var. Tüm olanların tek sorumlusu Haluk Levent. Ar damarı çatlamış olmak böyle bir şey olsa gerek.